İkinci Boğaz Köprüsü inşaatına 37 yerli, 3 yabancı şirket talip. Bu ihale benim için çok önemli. Kaybedersen benim sorum olur. İşi şansa bırakmamak lazım Rasim Bey. Siz bir zamanlar bu sahanın imparatoruydunuz. Kadir Bey ortaya çıkmadan önce yani. Doğru. İşimi Kadir bozdu. Hesaplarımı o alt üst etti. Ne yazık ki bu ihalenin de en büyük adayı o. Haklısın. İhaleyi kazanma şansınız hemen hemen hiç yok. Bütün gücümüze rağmen bizim de. Bütün bu kayıplar Kadir olduğu için. Kadir olmazsa ben kazanırım. Kesin ben kazanırım. Bu ne demektir biliyor musunuz? Hepimiz ihya oluruz. İşte o zaman... İş konuşuyorduk sevgilim. Sizi rahatsız etmeyeyim. Terziye gitmem gerek. Allah'a ısmarladık. İyi günler beyler. İyi günler, günler hanımefendi. Kadir, sen misin? Başkasını mı bekliyordun? Taptığım erkeği bekliyordum, seni! Çok özledim seni! Çok özledim! Daha iki gün olmadı buluşalı! <laughs> i̇ki yıl, ya da iki asır! İlişkimiz başka türlü olsun isterdim. Daha fazlasını istemeye hakkın yok. Biliyorum. Mutlu değilim Kadir. Her şeyin bedeli vardır. Baban yaşında adamla evlenmişsin para için. Doğru. O yaşlarda her şey para diye düşünürdüm. Sonra seni tanıdım. Sevdim. Altist oldum. Seni hiç zorlamadım Emel. Ben koştum peşinden ama pişman değilim. Bey nerede? Bilmeyiz ağam. Ulan peşinden kopmayın demedim mi ben size? Gidin dedi ağam. Beyimize karşı mı gelecektik? Allah Allah Allah. Allah. Deli bu çocuk. Deli bu çocuk. Mamlunun ucunda olduğunu biliyor da... ...kulu bile kıpırdamıyor. Herziden berbere gidince geciktim. Aspuuu! Kızışmış karı! Başka adam bulamadın mı ulan? Can düşmanımın altına yattın! Kaltaksin! taksini! Vurma! Yüzüme vurma! Ne ulan, niye? Oyuna girdiğin... Beğenmez mi seni ha? Beğenmez mi? <laughs> Al bakayım! <laughs> Al ah! ah! sana! <laughs> Al ah! <laughs> oh, ah ah sana! Ah. Ah. Seni boşamayacağım! Her günde döveceğim! <laughs> ah. Telefon sana Kadir! Alo! Benim! Niye ağlıyorsun Emel? Çok kötü durumdayım, seni görmem lazım! Yarın sabah buluşsak olmaz mı? Lütfen Kadir, hemen şimdi! İlişkimizi öğrenmiş! Dövdü beni! Bir saate kadar oradayım! Hayır! Buraya gelme! Yazlık evde bekleyeceğim seni! Tamam anladım. Adresi ver çabuk. Levent, Sümbül Sokak, No 17. Hadi, çabuk ol. kalbine yedirdim, hiç sekmedi! Eline iki dumdum dum yerleştirdim, kurtulması imkansız! Sizler burada kalın! Sen, dışarıdakilere söyle, etrafı çevirsinler! Kuş uçurmasınlar içeri! Kaybolun hemen, ortalıkta görünmeyin, ikiniz ayrı ayrı yerlerde olun! Kolay oldu be arkadaş. Önümüz açıldı. Yaşayacak mı? Yaşayacak şükür sana Allah'ım! Beyimizi bize bağışladın! Kurtuldu! <laughs> Ölmemiş! Yaşıyormuş! Hemen basıp bitirelim işini! Çocuklaşma! Nereye basacaksın? Hastane kum gibi Mardinli kaynıyor! Hemşerileri geceden yola çıkıp gelmiş! ...Geçmiş olsun Kadir Bey. Sağ olun. Acaba ne zaman kalkarım? Bu ne acele Kadir Bey? Ölümden döndünüz. Vücudunuzdan tam üç kurşun çıkarttık. Biri bel keminizi sıyırmış. Yataktan ne zaman kalkarım doktor? Kesin bir zaman söyleyemem. Uzun bir tedavi dönemi başlayacak. Anlayamıyorum kurşunları çıkardığınızı söylediniz. Evet. Sorun omuriliğinizde. Operasyon başarılı oldu ama aması ne doktor? Ayağa kalkmanız kolay olmayacak. Şey, şey, geçici bir felç söz konusu Kadir Bey. Felç mi? Evet Kadir Bey. Tedavi ve iradenizle bu hastalığı yeneceğinizden eminim. diyecek başka sözüm yok savcı bey. Beni vuranı görmedim. Şüphelendiğiniz kişiler ya da düşmanınız yok mu? Her insanın düşmanı vardır. Özellikle Rasim Taner. En büyük rakibiniz evinde öldürülmüş olarak bulundu. Bu cinayetle ilgim olduğunu mu söylemek istiyorsunuz? Hayır. Sadece bir bağlantı kurmaya çalışıyorum. <laughs> Bu sizin göreviniz savcı bey. Haklısınız. Ben kanunu temsil ediyorum. Bunu siz de lütfen unutmayın Kadir bey! İstirahat etmesi lazım savcı bey! Anlıyorum! Geçmiş olsun Kadir bey! Sağ olun! İğnenizi yaptıktan sonra lütfen uyuyun Kadir bey! Beni sen mi yöneteceksin? Ben istersem yaparım! Bu şekilde davranırsanız iyileşmeniz gecikebilir. Bu kalabalığı bırak da defol başımdan! Defol! Hasta değil, bir çılgın başhekimim. Lütfen beni başka bir servise verin. Peki Ayşe. Leman baksın, o sabırlıdır. Ateşiniz normal. Her şey normal. Seniye yataktayım, ha? Niye yürüyemiyorum? Yürümeniz için her şey yapılıyor Kadir Bey. Bana başhekimi çağır. Hiç değilse size hizmet edenlere saygılı olun. Şu işe bak. Saygıyı sen mi öğreteceksin bana? Öyle bir iddiam yok. Sizi bu hale biz koymadık. Bütün imkanlarımızı kullandık. Yaşadığınıza sevinmelisiniz. Böyle yaşamak istemiyorum. İstemiyorum. Şu yemeğe bak, buz gibi. Tek şikayetçi sizsiniz, ayrıca yemeği de ben pişirmedim. Pişiremezsin zaten. Yeter artık, istemiyorsanız yemeyin. Ben yemeğimi bulmama sen yiyeceksin! Gidin <laughs> başımdan! Defolun! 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 <laughs> taburcuların listesi hazır. Sağ ol. Aa, Nevin, bir dakika. Buyurun. Sana ihtiyacım var. Kabul edip etmemekte serbestsin. Kadir Bey mi? Hı hı. Hemşerilerimiz ayaklandı evlat. Beyimizin kanı yerde mi kalacak diyorlar. Zor tutuyorum onları. Olay çıkmasın. Beklesinler. Başüstüne. Beni vuran değil, Vurduran önemli. E, aklıma izzetle Tarık geliyor. Tahminle olmaz. Kesin öğrenmeliyiz. Şüphelenliklerimi izlet. Günaydın. Kim çağırdı seni? Önemli bir iş konuşuyoruz. Sıhhatinizden önemli olamaz. Adın ne senin? Hemşire Nev'in, yeni bakıcınızım. Tansiyonunuzu ölçeceğim. Şimdi çık dışarı. İhtiyacım olursa zila basarım. Ben de tansiyonunuzu ölçmeden çıkmam. Boşuna sinirlenmeyin. Delirtme beni. Çık dışarı dedim sana. zile basmanızı bekleyeceğim Kadir Bey. Bey, doğruyu eğriyi bizden daha iyi bilirsin. Lakin şu garibanlara zulmü niye reva görürsün? Yazıktır, günahtır. Ne yaptığımı bilirim ben dayı. Herkesin oyuncağı alamam. Buradakiler emir kulu. Haddim değil ama Bey dediğin zayıfı ezmez. Zayıf kim dayı? Zavallı kim ha? Yatağa çakılan ben mi? Yoksa onlar mı? Şükredelim bey. Daha kötüsü olabilirdi. Olamaz. Bundan daha kötüsü olamaz. Yaşıyorsun bey. Doktorlar yürüyeceğini söylediler. Başka ne söylediler? Erkekliğini kaybedebilir dediler mi? Söyle. Bunu söylediler mi?